Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 7 Mart Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. ABD Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell faiz indirimleri konusunda 2024 yılına hedef belirlediklerini belirtti. Finansal Hizmetler Komitesi karşısındaki programı öncesinde konuşmasının yazılı bir bölümü de açıklanan Powell, indirimlere geçmek için daha ikna edici veriler görmeyi beklediklerini belirtti. Açıklamada enflasyon hala %2'nin üzerinde ancak bu konuda çok fazla ilerleme kaydettik. Bu sene faizlerde indirimlere geçmemiz yüksek olasılık ancak hala daha ikna edici veriler bekliyoruz. Faizleri hızlı ya da olması gerekenden önce indirmek gibi geç ve yavaş indirmenin de riskleri vardır. Bu konuda dengeyi bulmaya çalışacağız ifadeleri yer aldı. Son 4 toplantıda faizleri serbest bırakan Fed'in bir sonraki toplantısı 20 Mart günü olacak. Bitcoin Spot ETF'leri aldıkları yatırımlarla tarihi günlerinden birini yaşadı. Salı günü ETF'lere net 648 milyon dolarlık yatırım girdi. Bu rakam 11 Ocak'tan bu yana işlem gören ETF'lerin bu süre zarfında gördüğü en büyük ikinci yatırımdı. 788 milyon dolarlık yatırımla BlackRock ilk sırada yer aldı. Onu 125 milyon dolarla Fidelity, 63 milyon dolarla da ARK Invest takip etti. Geçtiğimiz haftadan itibaren büyük satışlar yapan Grayscale şirketinden de 332 milyon dolarlık çıkış oldu. Solana ağında görülen yüzlerce katlık karlara bir yenisi daha eklendi. Bir trader sadece 205 dolar harcayarak aldığı Sol yatırımını 3 günde 225 bin dolara çevirmeyi başardı. Zincirüstü veri platformu Lookonchain'den alınan bilgiye göre yatırımcı Solana ağında çıkan Boden adlı token'ı dip seviyeden aldı. Fiyatın yükselmeye başlamasıyla kademeli satışlarda bulunan trader 13.8 milyon adet Boden'ın büyük bölümünü sattı ve 1694 adet Sol elde etti. Yaklaşık 1080 kat kar yakalayan kişi toplamda 225 bin dolar kazandı. Kripto para destekçisi Cathie Wood'un yönettiği Ark Invest, Coinbase satışlarına devam ediyor. Şirket pazartesi günü 24 milyon dolarlık coin hissesi sattı. Bu satış şirketin son dönemde yaptığı en büyük günlük satışlardan biri olarak ön plana çıkıyor. Ark Invest'in Ekim ayından bu yana yaptığı satışlar elindeki coin hisse adedini de neredeyse yarı yarıya indirdi. Şirketin elinde 2023'ün Ekim ayında 7 milyon adet civarında coin hissesi bulunuyordu. Bu sayı bugün yaklaşık 4 milyona inmiş durumda. Bitcoin ve kripto para karşıtlığıyla bilinen ABD'li Demokrat Senatör Bob Menendez'le ilgili yeni bir rüşvet ve yolsuzluk iddianamesi yazıldı. İddianamede Menendez, rüşvetin de dahil olduğu 18 ayrı suçla itham ediliyor. Daha önce de hakkında benzer suçlamalardan iddianame yazılan senatör, El Salvador'un Bitcoin'i resmi para yapması konusunda Bitcoin oraya yolsuzluk getirir, rüşvet sistemi büyür demişti.